Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Lüleburgaz'dayız. Bir dönümlük hidroponik kurulumu yaptık. Şu an tüm işlemlerimiz bitti. Teslim ettik yatırımcıya. Fidelerimiz geldi. Bugünden itibaren fide dikmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi seramız gayet çok hoş bir görüntü oldu. Sağlam bir sera. Ee, oluk altı dört metre. Gayet e, hidroponik sistemine uyumlu olması gerektiği gibi harika bir sera oldu. Şimdi içeri girelim. Evet, gördüğünüz gibi direklerimiz seksene seksen. Oluk altı dört metre. Burada kapaklı N F T kanal kullandık. Şu şekilde göstereyim. Bunu istediğimiz gibi kapakları de- değiştirip farklı ürüne dikebiliriz. Aynı zamanda temizliği gayet kolay oluyor. Kanalımızın içinde yine farklı üretim e, metotları deneyebiliriz. Mikrofiliz yetiştirebiliriz. Buna benzer ürünler yetiştirebiliriz. Çok amaçlı bir kanal. Burada e, üst havalandırma kapakları, depomuz burada. Bu geri dönüşler daha sonra e, M D F'nin altına konacak. Sulama sistemi, filtre sistemi, pompa sistemimiz burada. Otomasyon sistemimiz. Otomasyonumuz hidroponik bahçenin e, otomasyonu. Kullanımı çok basit. Gördüğünüz gibi şu an devreye girdi. Hidroponik bahçenin Türkçe yazılım, kendi yazılımını kendi yaptığımız Türkçe klavye. Kurulumu basit. Tak çalıştır özelliğinde. E C P H'larımız burada. Tekrar bu, e, gübrelerimiz geldiği zaman gübremiz bağlanacak. Proplarımız burada aşağıda. Hidroponik bahçenin otomasyonu e, en küçük çiftçimizden en büyüğüne kadar herkese tavsiye ederiz. Gerçekten kullanımı çok basit. Birazdan çalıştırmasını da göreceğiz. Gördüğünüz gibi sistem harika oldu. Gayet hoş, temiz bir çalışmamız oldu. Seramızın yüksekliği gayet güzel. Tam ee, istediğimiz ölçülerde. Havalandırması çok iyi.
Arkadaşlar, yüksek seranın çok avantajı var. Eğer hidroponik sistemlerde üretim yapıyorsak mutlaka yüksek sera yapmak zorundayız. Tabii ekonomik olarak biraz daha farklılık gösteriyor ama iyi bir üretim için şart. Yatırımcımıza hayırlı olsun. Şimdiden gerçekten güzel ürünler bekliyoruz buradan. Lüleburgaz'a hayırlı olsun.